Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaprak sarma deniyoruz. Her- Evet arkadaşlar, açtık sarmamızı. Ablam da deniyor ma- sarmayı. Abla e, merhaba deyin ablama.
Merhaba. Altemur hadi sen de tat ablam.
Şimdi herkese merhabalar arkadaşlar.
Ablacığım tatacaksın.
Şimdi tadıyoruz. Bakalım. Şuradan. Çok
Çok zor. Ben bir türlü tadamadım da.
Hmm. Hmm. Abo. Hmm. Çok güzel.
Nasıl tadı?
Güzel.
Arkadaşlar bizi elli bir elli
Hayır, seksen bin doksan bin abone verirseniz çok mutlu oluruz.
Hayır. Hayır ablacığım. Eğer e, elli aboneye ulaşırsak yüzümüzü, yüzümü göstereceğim. yüz abonede annemi, iki yüz abonede babamı göstereceğim. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Bay bay yap.
Bye bye.